Dünyanın en hızlı kara yılanı. Adını tabuta benzeyen siyah ağzından almış olan kara mamba. Saniyede 5,5 metreye ulaşan hızıyla kara mamba çoğu insanın koşusundan daha süratlidir. Ve koşsanız çok iyi olur. Çünkü kara mamba yılan dünyasının en hızlı etki eden zehirlerinden birine sahiptir. Bu fare yuvasına kaçmaya çalışıyor. Ama kara mamba dar alanlarda avlanmaya inanılmaz uyum sağlamıştır. Bu ölümü daha da hızlı hale getirecek. Ağaçlarda saklanırız mı diyorsunuz? Bir B planına ihtiyacınız olabilir. Karamamba sadece iyi bir tırmanıcı değildir. Latince adı olan Dendroaspis ağaç engereği anlamına gelir. Bu bukalemunun endişelenmesine hiç gerek yok. En azından bugünlük. Ama bu küçük civcivler yılanın geldiğini görmüyor bile. Yine de kara mamba köşeye sıkıştırıldığında en ölümcül halini alır. Bu sürüngen yuvasının hemen dışında bir şey hissediyor. Hissettiği şey karadaki en ölümcül yırtıcılardan biri. Bir aslan. Bu ufak yılanın bu inanılmaz büyük gövdeye karşı bir şansı yokmuş gibi görünüyor. Ama bu durumda ilk saldıran mamba oluyor. Hem de çok hızlı. Yarım saat içinde avcı kara mambanın ölümcül zehrine yenik düşüyor. Yenemeyecek kadar büyük olması ne kadar da kötü. 10 ila 15 miligram mamba zehri yetişkin bir insanı yarım saatte öldürebilir. Ve bir ısırıkta bunun 10 katı zehir bulunabilir. Buna aşırı zehir diyebiliriz. Bir panzehir geliştirilmeden önce kara mamba zehrinden ölenlerin oranı şaşırtıcı şekilde %100'dü. Bugünse yakınlarda bir panzehir olmasını umun.
Çünkü panzehir yoksa bu göreceğiniz son gülümseme olacak. Karadaki çeviklik, ani bir saldırı, etkisini çok hızlı gösteren bir zehir. Hızlı katillerin dünyasında Afrikalı karamamba 3 ürkütücü tehdide sahip. Ama mamba ne kadar hızlı olursa olsun onu ağır çekimdeymiş gibi gösteren bir hayvan var. Ve de hemen saldırmaya hazır.